Evet arkadaşlar, Manifesto Podcast'in bu yes yeni bölümüyle yine karşınızdayım. Nasılsınız? Beni soracak olursanız ki sormazsınız. Yeni yıla girmemize çok az kalan şu günlerden herkese selam olsun. <laughs> Yeni yıldan ne gibi beklentiniz var bilmiyorum ama yeni yıldan beklentiye girmek <laughs> saçma geliyor bana. Yeni yılın başında her şeyin fiyatlarının belirlenmesi dışında yeni yılın aslında hayatına hiçbir etkisi olmayacak. Bu yıl nasıl geçtiyse yeni yılda öyle geçecek. Özellikle TC simülasyonunun içindeysen yeni yıldan beklentin olmasın. Eski yılda öğrendiğin savunma dürtülerini daha da geliştirmeye çalış bu yılda. Ama yine de moral bozmaya gerek yok. Yani her şey boktan diye boktan hissetmeye gerek yok. Bizim kerizliğimiz de bu olsun. Devam. Yeni yılın gelmesiyle beraber <laughs> ağaç süslemeye düşman gerizekalıların tekrar ortaya çıkması bir oldu. Hep aynı şeyleri yaşıyor olmamız beni deli ediyor. Yani bu ağaç o caddenin ortasına konacak, süslenecek. Sen de baltayla dalacaksın o ağaca günah diye. Niye günah o da belli değil. Sonuçta Allah'ın ağacı, Allah'ın süsü. <laughs> İkisini birleştirmiş insanlar yani. İşte Hristiyan adeti denerek kızıyor ama Hristiyanların birçok adetini yapıyorsun. Diğerlerini niye yapıyorsun yani? Mesela işte Hristiyanların pazar günü tatil adetlerine benimseme, değil mi? Cuma gününde diret. Pazar günü aileni alıp boktan bir piknik etkinliğine götürme. Çalış. Mesela Hristiyanlar telefon yapıyor. Alıp kullanıyorsun. Kullanma. Günah. Onunla bu bir mi diye düşünenleriniz oldu hemen ama aslında bir yönden bakınca bir. Yani adamın baktığı yönden baktığın zaman bir. Hristiyanların yaptığı arabalara binme. Yani tamamen soyutla. Madem delikanlısın. Neyse. Benim hayat görüşüme göre insan eğlenmek için bir şey yapıyorsa diğerlerine zarar vermeden yapmaya devam etmeli. Yani ağacı gelip senin götüne dikmiyorsa yanından geçip gitmelisin yani. Ya bu tür her tartışma bize giren çıkan var mı noktasına geliyor. Ve bu çok sağlıklı bir nokta bence. Bir de yani aptalca bunu böyle bir legalize etme çabası yaşayan insanlar var. İşte biz 2000 yıldan beri ağaç süsleyen bir ırkız falan diye geçmişten böyle halılar bilmem neler paylaşmışlar da. Ben bunu Hristiyan bir arkadaşımdan gördüm. Gerçekten Noel için süslüyordu bu ağacı. Hoşuma gitti. Ben de evime aldım, süsledim. Kime ne anasını satayım? Kime no hatta. Kimono muydu o şeylerin giydiği? Neyse. Böyle işte dizilerde, filmlerde falan <laughs> siyahi karakterin başrolde olduğu falan böyle bir şey gördüğüm zaman gidip ismine bakıyorum. İsmi böyle Habib, Ömeri, Salih, Ensari falan <laughs> gibi bir şey oluyor. Neyse bu bana garip geliyor. Çünkü filmdeki ismi Michael falan. Irkçılık gibi geliyor yani.
Dikkat ettiniz mi bilmiyorum ama böyle iyi markaların, genelde tabii spor markalarını ayrı tutuyorum bundan. İyi malzeme kullanan markaların tasarımları kötü oluyor. Ama kötü markaların, yani kötü malzeme kullanan markaların tasarımları da iyi oluyor. Yani aslında bu tasarımcıları satın alsalar iyi markalar aslında iyi şeyler yapabilecekler. Aslında. Ben çocukken Howard the Duck diye bir film vardı. Onu izlemiştim. De aklım gitmişti ya. Ne güzel film falan. Geçenlerde aklıma geldi. Dedim yeniden izleyeyim. Rezaletmiş gerçekten. <laughs> Bu arada Marvel'ın bir filmiymiş bu. Yani bir çizgi romanmış daha doğrusu. Ve o çıktığı zaman bayağı dalga geçmişler Marvel'la. Bu ne falan diye. Ben acayip beğenmiştim ya çocukluğumda. Ama rezaletmiş. Sizin de böyle çocukluğunuzda çok beğendiğiniz ama şu an <laughs> hiç beğenmediğiniz şeyler varsa yorumlarda bir... Bazı bitkiler yerini sevmiyor değil de belki ölmeyi istiyordur. Hani sulamaktan ve yerini değiştirmekten vazgeçin. Veya onu gidip bir toprağa ekin dışarıda. Kıç kadar bir saksının içine değil yani. Evde çiçek bakmak vahşiliktir. Bu budur. Çocukları okula bıraktıktan sonra eve gelip böyle 2 saat daha uyuyorum. Ve dünya en tatlı uykusu ya. En süper tatlı uykusu oymuş. Her zaman değil ama bazen işim oluyor. Bu arada şu aralar işler gerçekten durgun. Satın almacılar beni eklesin. <laughs> İşim olunca da işte saat 7'de 7.30'da kalkıyorum ve diyorum ki bir günde ne kadar çok saat <laughs> varmış amına koyayım yani. Geç geç bitmiyor. Geçenlerde Instagram'a bir tane yorum gelmiş bu podcast ile ilgili. Kendinden çok fazla bahsediyorsun diye. Çok ilginç ya bu. Ben bu yola zaten bunun için çıkmıştım. Kendimden bahsedebilmek diye yani. Hem size hem kendime açıklamak için. İlgilenenler dinlesin istiyordum ama böyle bir istek geldi. <laughs> Şahsi podcast'inde şahsından çok fazla bahsediyorsun. Yapma. Abi fiş lazım mı diyor pompacı ya. Veya işte başka birisi. Veya bir şey yapıyorsun da o işin bitince birisi orayı toplamayı. Abi bu lazım mı diye böyle atayım mı? Ben bunu ne zaman duysam lazım mı lafını, böyle sinirlerim tepeme çıkıyor. Onların hepsi bana lazım aslında. Sana da lazım. Devletimize de lazım. Lazım mı olduğu zaman böyle bir işten kaytarma, bir üçkağıtçılık oluyor işin içinde. Ondan sevmiyorum lazım mı lafını. Lazım değilse vergi kaçırıyorum <laughs> gibi. Kıyafetler çok pahalı. Giysiler inanılmaz pahalı her şey. Halbuki devlet bu işe el atmalı. Yoksa yani gördüğünüz yazın falan bir sürü çıplak vatandaş vardı. Devletin insanları giydirmesi lazım yani. Sonuçta ben çıplak gezerim. Bir şey giymeyince zaten. Yani benim çıplak gezmememi istiyorsanız bana para verin sayın devlet yetkilileri. <laughs> Asgari ücrete zam geldi. Demek ki bugün yemekte puding var. İş yerinin küçük numarasıdır bunlar. İyi yemek çıkartır ki iyi bir yerde çalışıyorum ben yine de hissi yaratmak için. Emperyalizmi böyle en ince ayrıntılarına kadar çözdüm gördüğünüz gibi.
Kedi fare avlayınca böyle aferin diyorsun da kediye. Kuş avlayınca inceden bir kızıyorsun. Yani türler arası bir ırkçılık gibi geliyor bana bu. Mesela aynı kedi yarasa avlasa da dersin ki aferin. Anladın mı? Sana sevimli gelmeyen şeylerin yaşamaya hakkı yokmuş gibi düşünüyorsun. İnceden. İnce bir kötülük bu. İpnelik. Biraz önce bir adam aradı. Abi dedi <laughs> arabanızı dedi çekebilir misiniz? Otoparktan çıkamıyorum. Tamam dedim, hemen geliyorum. Kapattım. Sonra arıyor. <laughs> Açmıyorum. Arabam otoparkta değil çünkü yani. Belli ki yanlış numara çevirdi. Beklesin dursun bana. Geçenlerde oğlum şey dedi. Niye dedi inşaatların içini görmemizi istemiyorlar? Etrafını çeviriyorlar ya. O görme diye değil dedim oğlum yani. Gidip içine düşme diye. Ben dedi niye inşaatın içine düşeyim? Dedim ki amca olunca anlayacaksın oğlum. <laughs> Gerçekten o bariyerler olmasa çok amca o inşaatların içine düşer. Yani İnşaat izlemek bana hala keyif vermiyor. Verdiği gün diyeceğim ki emekli oldum ben artık. Karım böyle alınacaklar yapılacaklar listesi yapmış pazar günü. Birikmiş işler falan. Listeyi yaptı sonra bana verdi. <laughs> Sonra ben başkasının listesindeki şeyleri yapmaya başladım. Şimdi ben de bir liste yaptım işte biraz önce. Şimdi yapacak birini <laughs> bulmam gerekiyor onları. Cuma trafiğine kızarken herkes yollarda falan diye. Aslında sen de o yoldasın ya yani. Sen ayrıcalık istiyorsun. Birinle böyle mesajlaşırken yani kavga ederken telefonda bazen işte siz bir şey yazıyorsunuz ve sert, incitici bir şey oluyor. Ondan sonra karşı tarafta böyle yazıyor veya 3 nokta çıkıyor işte şimdi. Sonra kayboluyor. 3 nokta çıkıyor, kayboluyor. Oralarda <laughs> muhtemelen size bayağı bir küfür yazıyor ama sonradan işte siliyor. Sonra zaten ya aman off falan diye yazıp sizle konuşmayı kesiyor ya da hiçbir şey yazmıyor. Ama o küfürlere oraya da yine seni a**ına kodum falan yazıyor yani. Onu bilin istedim. Hayalet çağırdığımız o şeyler vardı ya işte. Hayalet çağırma tahtası yani. Gerçekten çalışıyorsa atıyorum hayalet çağırıyorsun. Ne bileyim hayalet de öte alemde böyle yürüyor. Bir anda bir telefon araması gibi mi geliyordur yani ona böyle. Dilili <laughs> cebinde olduğunu bilmediği bir telefon bir anda çalmaya başlıyor. Ve Kayseri'den Süheyl babasını arıyor. Babası değilim ama gideyim. Adaşına seslenmek ne kadar saçma bir şey değil mi? Kendi ismini söylüyorsun başkasına gibi. Yani öyle zaten de. Ama saçma hissettiriyor. Alper gel buraya falan diyorsun. Sonra diyorsun ben zaten buradayım. Saçma hissettiriyor. Trafik ışıklarında en önde bekleyen insan asla trafik ışığına bakmaz. Bu bir kuraldır. Ve sırayla hepimizin başına gelir. Sonra en arkaya geçeriz ve en öndekine sinir olmaya devam ederiz. Kadınların erkeklere garip bir kızması var ya. <laughs> 2 saattir sana bakıyorum anlamıyorsun falan diye böyle. Bir topluluk içerisindeyken falan. Güzelim sen bana konuştuğun zaman da anlamıyorum ki ben. Bakmandan nasıl anlayayım yani?
İş için sizi ne motive ediyor? Paradan başka, aileden başka. Yani işe gitmek için. Yani iş yerindeki bir şey sizin mutlu ediyor mu? Benim ileride büyüdü diyelim, iş çalışanlarım oldu falan filan bir sürü. Mesela herkesin nabzına göre şerbet, anladın mı? İçki, alkolü seven bir adam. Tam bunalmışken cuma böyle işte saat 2 falan, tamam mı? İşte tam bunalmış artık, böyle işler yoğun. İşte bir soğuk bir bira koyarım masasına. Ondan sonra hadi bakalım bir tane yuvarla, rahatlarsın. Ya bana yapılsaydı mesela çalışırken çok mutlu olurdum. Ama sonra ellerim göbeğimde patron fıstık mıstık. <laughs> Şimdi düşündüm de ya, anlamaz insan ya. İnsan var ya çok aşağılık yani. Patronunu mutlu etmeye çalıştığı gibi düşünmez de onu böyle. Bir yerden sonra görevin gibi olur yani. Ertesi hafta der ki patron biralar nerede? İnsan onu yavşak ya, çok vazgeçtim. İş yerindeki disiplini sağlamamız lazım. Oğlumla geçen işte yani böyle tam bir şeyleri anlama evresinde yani. O erken çözsün istiyorum bazı şeyleri ve onunla ilgili bazı böyle motivasyonel konuşmalar yapıyorum. Hayattaki başarıyı nasıl sağlayacağına dair yani. Geçenlerde dedim ki oğlum hiçbir kapı sana otomatik açılmayacak yani. Her kapıyı sen zorlaya zorlaya açmak zorundasın. Baba dedi AVM'lerdeki kapılar kendi kendine açılıyor ama.
Şimdi çocuk okuldan geldi. Baba diyor okulda diyor sınıfta diye üçüncü oldum diyor. Okulda kaçıncısı diyor. 40.'yım diyor. <laughs>
Her insanın kendine göre bir tutkusu var. Bir şeyleri yapma motivasyonu var yani. Böyle işte bir arkadaş var da değişik değişik takılarla geliyor. Ben de sordum yani hayırdır diye. Yani şu şey tipi insanlardan, kollarında böyle 7-8 tane bileklik oluyor. Ayaklarında hal hal nunu oluyor. Burunlarında hızma falan böyle. Niye dedim yani bu var. Aslında çok saçma bir soru ama ben de merak ediyorum böyle şeyler işte. Şey dedi. <laughs> Boncuk benim için bir tutku dedi. Boncuk mu? Uzun süredir biri bana boncuk demiyordu. Boncuk diyen insanın ağzı çok güzel gözüküyor. Boncuk. Arada boncuk dememiz lazım. Bulaşık makinesini de niye çamaşır makinesi gibi camlı yapmıyorlar ki? Ben bulaşık makinesini izlemeyi yeğlerim çamaşır makinesindense. Yani çamaşır makinesi sürekli dönüyor çünkü. İdiokrasi diye bir film var. Türkçesi Ahmaklar diye çevrilmiş. Ama sanırım İngilizcesinde bir kelime oyunu var. Demokrasi, idiotların neyse işte yani. Öyle bir film var. O filmi izlerseniz bütün insanların Crocs giydiğini görürsünüz. Sanırım 2005-2006'da film çıkmıştı. O zamanlar işte Crocs bu kadar meşhur değildi ve filmin kostüm sorumlusu demiş ki bunu aptallar giyer <laughs> muhtemelen. Ve bütün işte filmde aptallarla alakalı. Bütün aptallar Crocs giyiyordu yani. Bu kadar meşhur olacağını, herkesin giyeceğini tahmin etmemiş. Ya kim giyer bunu demiş daha doğrusu. Rahat ama yani ben seviyorum Crocs.
Her ofiste bir tane gıcık vardır ve bu gıcığı tespit etmenin yolu da çok basittir. Dışarıdan zaten içindeysen hemen tespit edersin de. Yaz kış sırtında şey vardır. Şal böyle. Hepinizden nefret ediyorum şalıdır o. Yazın bu klima açık, çok soğuk burası. Kışında cam açar, çok sıcak burası diye. Her ofise bir tane atanır şallı. Bence bir mimar evi tasarlıyorken en sona otoparkı bırakmamalı. İlk başta otoparkı düzgünce tasarlamalı. Yani en sona bıraktığını çok net anlıyorsunuz. Çünkü otoparkta böyle işte dururken birini beklerken falan ya da öyle bakarken diyorsunuz ki yani şuraya da iki araba daha sığardı yani. Bu su deposunu başka bir yere çekebilirdi diyorsunuz. Veya ortada duran kolon olmasa mıydı <laughs> acaba? Şaka yaptım. Terapist kiminle tanışsam terapi görüyor musun diye soruyorlar. Ben de matbaa işleri yapıyorum ve matbaa işleriniz var mı diye soruyorum insanlara. Ama ikisi aynı şey değil gibi. Terapi görüyor musunuz birazcık ofansif algılıyorum. Matbaa işleriniz var mı demek öyle değil gibi yani. Sen tam bir manyaksın, terapi görüyor musun gibi bir şey algılıyorum. 40 yaş o kadar <laughs> garip bir yaş ki. İçin için şunu düşünürken fark ediyorsunuz kendinizi. Bakalım hangi hastalıklar çıkacak bende <laughs> gelecek günlerde diye. Ufak bir beklentiye sokuyor sizi bu yönden yani. Çok nalet bir şey. Hayatta bazen bile bile saçma sapan kararlar verirsin. Dersin ki ya bu işin sonu iyiye gitmeyecek. Ama yine de yaparsın onu. Ben de kendime kargo pantolon aldım. Yıl 2025 ama hala kargo pantolon giyen bir insan olsun diye. Ama bir kere bile de giymedim. Alırken de bir kere bile giymeyeceğimi biliyordum aslında. Belki giyerim diye aldım. Çok pişmanım şu anda. Ama o anda biliyordum pişman olacağımı. Niye böyle bir şey yaşandı bilmiyorum. Ama bazen böyle şeyler yaşanıyor. Mesela birine bir şey dememeliyim diyorsun. Sonunda pişman olacağını biliyorsun ama yine de diyorsun gibi. Yani bir şeye de yararı yok. Kişiliğine de bir getirisi yok, götürüsü yok. Yine de yapıyorsun bazı şeyleri. Birinle tanıştığınız zaman işte o sizi tanıştıran kişi çok iyidir falan diyor ya. Hani bana böyle çok iyi adam gerekmiyor aslında. Kişiliği az, zayıf. Öyle insanların etrafımda olmasını daha çok isterim. Çünkü çok iyi insanlar, çok zeki insanlar beni kötü hissettiriyor kendimi yani. Onurlu, gururlu. Gerek yok yani. Bunlardan yoksun olsunlar, ben de onları eleştireyim. Böyle olsun yani. <laughs> Anlatabildim mi? Yaşlılar Wi-Fi şifrelerini değiştiremiyorlar ya. Hani fabrika çıkışı neyse öyle kalıyor. O da böyle işte büyük H, küçük I, I, 2005, işte J, büyük L falan böyle garip bir şifre oluyor. Onu değiştireyim falan dediğinizde de şey diyorlar, yok ben onu ezberledim. <laughs> O an şeyi fark ediyorum. Lan çok fazla boş vaktiniz var sizin ya. Çok fazla yani. Google'a en güzel su kaynatma tarifleri yazdım.
Karımın böyle hırkasının cebine Antep fıstığı koydum. Seviyor Antep fıstığını. Hani sonra bulsun da yesin, arada mutlu olsun diye. Sonra geldi bu, sordum buldum mu Antep fıstıklarını diye. Dedi ki ya ben onları geçen seneden kaldı zannedip çöpe attıydım. Neyse denedim. Aile geçmişlerinde çok fazla hastalık olan insanların mesela demans var babasında da annesinde de, diğerinde de kanser var, öyle kaybetmiş falan. Çocuk yapmaları bana etik gibi gelmiyor böyle insanların. Bence yeni tanıştığınız birine aile geçmişini sorun. Dedelerinizde demans var mı? Büyük hastalıklar geçirdiler mi falan. İyi anlaşmaktan daha önemli yani <laughs> bunlar bence. Eczaneden bir ilaç alırken eczacının o kutunun üzerine ağızdan yazması beni hep biraz güldürüyor ya. Ya burundan sonra ekstra belirt de ağızdan yazınca sanki yani vücuttaki delikler zaten çok spesifik yani. Yani demek ki onun götüne sokan da olmuş gibi düşünüyorum. Ya herkesin ciddi ciddi işleri var, tamam mı? İyi para kazanamıyor insanlar buna rağmen falan. Sonra bu TLC'de bir tane <laughs> program var ya. İnsanlar geliyor işte şey yapıyorlar. Bir ev almak istiyorlar. O da diyor ki işte bütçeniz ne kadar? Diyor ki işte 4 milyon dolarımız var. Ona göre bir ev almaya çalışıyorlar buna. Ondan sonra işte şey ilerledikçe sen ne meslekler yaptıklarını falan görüyorsun onların. Kadın diyor ki evden çalışıyorum işte. Takı fabrikasında bilezik <laughs> yapıyorum diyor. Adam da Uber şoförü. Ama sen diyorsun ki bunlar nasıl 4 milyon <laughs> dolarları olabiliyor? Yani bu kadar sikko sikko işler yaparken ben doktor halimle bu kadar kazanamıyorum falan. İnsanı üzüyor yani böyle şeyler. Yanlış coğrafyada olmak. Geçen yaşıtım birinin telefonunu gördüm de yazı boyutları inanılmaz büyüklükteydi. Dedim ki bunlar niye böyle? Dedi ki görmüyorum çünkü. Yani dedim ki bunlar nereden yapılıyor? <laughs> Yok benim gözlerimde bir sorun yok, Allah'a şükürler olsun ama dediğim gibi 40 yaşta insan bekliyor acaba ne gibi şeyler olacak. Oğlum dişlerini fırçalamaya çok üşeniyor. Her sabah bunun yüzünden kavga ediyoruz. Bazen işte zorlamamla giriyor banyoya falan. Otomatik bir diş fırçası var. Onunla uğraşmasın 2 saat eli diye ondan aldım. Sonra zzzz diye bir ses çıkıyor tabii. 2 dakika boyunca bekliyorsun. Sonra çıkıyor, dişlerini fırçaladım hadi gidelim diyor. Sonra banyoya giriyorum böyle. Diş fırçasına bakıyorum, diş fırçası kupkuru. Yani diş fırçasını çalıştırıyor ama ağzına sokmuyor bir şekilde. Dişlerini fırçalamıyor yani beni kandırmak için. Niye böyle yapıyorsun diyorum. Üşeniyorum diyor. Lan zaten giriyorsun, zaten diş fırçasını çalıştırıyorsun, sadece ağzına sokacaksın bunu. Neyini üşeniyorsun yani? Erkek çocuklarıyla mücadele timi kurulmalı.
Placebo hapları yapan aslında dolandırıcılık gibi ya, yani onu diyeceğim. Placebo bir işe yaramayan bir hap yapıyorsun. Ne güzel iş anasını satayım. <laughs> Gerçekten. Aslında çalışıyor gibi gözüküyorsun ama bir işe yaramıyor çalışman gibi. Hem karışık biraz. Evet arkadaşlar, Manifesto Podcast'in bugün de sonuna geldik. Yayında ve emeği geçen herkese teşekkür ederim. Tabii ki size de teşekkür ederim. Instagram adresimi tekrarlıyorum. Alper_Çelik_'den beni takip edebilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum. Çalalım.